Merhaba sevgili seyirciler. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Soma İlçe Teşkilatı eski başkanı ve Manisa Milletvekili adayımız e, Abdullah Saka var. E, öncelikle merhaba efendim.
Merhaba.
E, efendim on altı Nisan'daki referandumla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, ben öncelikle benim görüşlerime başvurduğunuz için Soma T V Net'e ve sizin ailenize, hepinize, bütün izleyicilerimize, Somalı vatandaşlarımıza, herkese sevgi ve saygılar sunuyorum. Bugün büroya kadar gelip de benim görüşlerimi aldığınız için teşekkür ediyorum. Malum ülkemiz bir referandum sürecine doğru gidiyor. on altı Nisan'da bir seçim var. Burada evet ya da hayır diyecek bütün vatandaşlarımız. Bizler bu seçimde öncelikle şunu bir biraz bir toparlamak istiyorum. Ülkemizi on beş yıldır yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi, tabii yaptığı güzel şeyler de oldu bu süreç içerisinde. Nedir? Eskiden yollarımızda çok kazalar oluyordu. Şimdi yollarımız genişledi, düz, gayet güzel bir şekilde gidip geliyoruz o yollar için. Ee, bir de bunun yanında e, hastanelerde eskiden Bağkurlular bir hastanede, sigortalılar bir hastanede, devlet memurları üniversite hastanelerinde tedavi görebiliyor. Normal vatandaşlar oraya gidip oralarda tedavi alamıyordu. Sağlık hizmetleri birleştirildi. Biz de bu anlamda bunlar için Adalet ve Kalkınma Partisi'ne bu hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Onlara alkış tutuyoruz. Ama Türkiye'de yapılmayan çok şeyler de var. Bu nedir bunlar? Birisi mesela ülkemizin borçları iki bin ikide iki yüz on milyar dolarken şimdi sekiz yüz elli milyar dolara geldi. Ülkemizde vatandaşlarımızın tüketici, taşıt, konut, zirai kredi gibi, kredi kartları gibi borçları bankalara veya finans sisteminin içine beş nokta yedi milyarken şimdi yetmiş kat arttı. Türkiye'de işsizlik yüzde üçlerdeyken şimdi yüzde on beşlere ulaştı. Yine ziraat ve tarım Türkiye'de hayvancılık tamamen çökme noktasına geldi. Artık birçok tarlalarımız e, her yerde boş duruyor. E, insanlarımız ekin ekemez oldu, tarla ekemez oldu. Yani biz şu anda tahıl ürünlerini, hatta samanı bile ithal eder hale geldik. Yani üretmeyen, tüketen bir toplum olduk bu ülkede. Yine terörle ilgili doksanlı yıllarda APO paketlenip getirilip İmralı'ya yatırıldı. Terörsüz bir zamanımız vardı. Ama şimdi neredeyse son iki yılda şehit cenazesi gelmeyen e, hiçbir ilçemiz yok. Onlar bizim yüreğimizi burkuyor. Biz buradan komşu ilçemiz, e, ilimiz buradan veya komşu devletimiz olan e, Yunanistan'ın Midilli Adası'na e, cebimizde ruhsat pasaport olmadan gidemiyoruz. Ama bizim Suriye sınırımızı koruyamadık. Kevgire dönmüş bir sınırdan üç buçuk milyon Suriyeli bu ülkeye girdi.
Biz bunun rahatsızlığını da yaşıyoruz. Elbette savaştan kaçan bu insanların yaşlılarına, kadınlarına ve çocuklarına bir itirazımız yok. Ama eli silah tutan bir milyon dolayında Suriyeli bu ülkemizin toprakları içerisinde sefa sürerken bizim gençlerimiz Elbap'ta ya da Doğu'da veya Suriye'nin topraklarının içerisinde onların haklarını savunmak adına şehit oldular. Ben bu anlamda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çok olumsuzluklarını bu dönemde söyledim. Söylemeye çalışıyorum. Ama e, biz iki bin on beş yılında bir seçimler oldu, genel seçimler. Bu genel seçimlerde öncelikle yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinde milletimiz onları tek parti iktidarı yapmadı. Bir koalisyon şansı doğmuştu. Ama o zaman da e, koalisyon partilisi olacak e, partilerin liderleri bu konuya yanaşmayınca e, seçimler Cumhurbaşkanı tarafından tekrarlandı. bir Kasım iki bin on beş seçiminde Davutoğlu e, Genel Başkanlığında Adalet ve Kalkınma Partisi tekrar üç yüz on üç milletvekiliyle yeniden e, bu ülkenin e, birinci partisi oldu ve yeniden hükümet kurma görevini devraldı. Biz dedik ki işte o zaman az önce anlattığım kangren olmuş bu sorunları, yani bu yeniden tek başına iktidar olan, madem istikrar olacak bu ülkede bunları çözsün, terörü çözsün, hepsini çözsün bu ülkenin. Ama onlar iktidar olduklarından hemen bir Kasım iki bin on beş seçimlerinden sonra bir baktık ki abisi talimat verdi Davutoğlu'na. Oradan ineceksin aşağıya, bir Davutoğlu darbesi ve arkasından Davutoğlu indirildi. Binali Yıldırım hükümeti kuruldu. Kurultay çalışmalarıydı. İlk altı ay böyle geçti. İkinci altı ayda yine yıllarca içinde besleyip büyüttükleri o FETÖ hadiseleri patlak verdi. Ve o FETÖ darbesi on beş Nisan'da girişim olarak oldu. O günden hemen hemen altı ay onunla meşgul oldu bu ülke. Ve yeniden bir Aralık tarihi itibariyle de e, Devlet Bahçeli'nin Türkiye'de bir başkanlık sistemi olsun bir önergesiyle Türkiye bir baktık bir Aralık'tan bu yana hemen hemen altı ay sürecek bir süreci böylelikle yaşamaya başladık, referandum sürecini. Şimdi bu referandum, yani biz o kangren olmuş sorunları çözsün, işsizliği çözsün, üretimi ayağa kaldırsın, ekonomiyi düzeltsin, e, terörü durdursun diye bu sorunları beklerken Türkiye yapay bir gündemle e, üç altı ayı böyle bölersek bir buçuk yılı ülkenin böylelikle gitmiş oluyor. Bu referandum halkın hiçbir derdine çözüm bulmayacak bir kez. Ne ekonomi düzelecek, ne terör duracak, ne işsizlik azalacak, ne çiftçinin mazotu ucuzlayacak, hiçbir şey olmayacak.
Ama şimdi diyorlar ki bunlar işte güçlü bir Türkiye için evet istiyoruz. E on beş yıldır bu ülkeyi sen yönetiyorsun. Güçsüzleştirdin Türkiye'yi. Şimdi neyi güçlendireceksin? Yani bütün imkanların elinde. Ne istedin de yapmadın bu ülkede? Yani veya sen ne e, yapmak istedin de seni birileri engel oldu. Her şeyi yapmak istedin. Tüm fırsatlar verildi. Şimdi diyor ki e, bu anayasa teklifinin içerisinde bir baktık işte bir Aralık'ta başlayan süreç yirmi bir maddeyle mecliste kavga dövüş ve Şubat ayında onaylandı resmi gazetede. Bu sefer halkın onayına sunulacak. Biz de şimdi onunla meşgulüz. Halkımıza bu anayasa teklifi ne getiriyor, ne götürüyor? Evet dersek ne olacak, hayır dersek ne olacak? Onu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi burada e, bu yasanın içerisinde Türkiye'de neler getiriyor öncelikle? Bir anayasa burada öncelikle çok temel bir konu. Yasama, yürütme ve yargı tek elde toplanacak. Yasamayı bizim Osmanlı hükümetinin kötü yönetimleriyle Türkiye işgal edilmiş, yani Osmanlı toprakları işgal edilmiş, ordusu dağıtılmış iken on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk Samsun'a çıktı. Amasya, Erzurum, Sivas kongrelerini gerçekleştirdi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye'nin dört bir tarafından toplanan mebuslarla bir meclis açıldı. O meclis, o işgaldeki Osmanlı topraklarını ya da topraklarımızı yeniden vatan yapmak için bir düzenli ordu kurdu. Ve düzenli orduyla e, bu ülkede Kurtuluş Savaşı'nı kazandı. Gazilik unvanını aldı. O meclis de o günden bu yana bizim yaşam biçimimize göre hem anayasa hem de yasa çalışmaları yapıyor. Bizim yaşamımızı kolaylaştıracak ya da bu ülkede e, hiyerarşiyi, düzeni sağlayacak yasalarımızı çıkartıyor. Ama e, şimdi o yasama yetkilerini e, diyor ki adeta rüşvet verir gibi bu beş yüz elliden altı yüze çıkarıyoruz milletvekilini, elli daha arttırıyoruz. Aslında yasa yapma yetkisini kendisine alıyor ama meclisteki milletvekili sayısına altı yüze çıkarıyor beş yüz elliden. Şimdi bizim Rusya'da e, nüfus yüz elli milyon, orada üç yüz yirmi beş milletvekili var. Amerika'da üç yüz elli milyon nüfus var, dört yüz elli beş milletvekili var. Bizde seksen milyon nüfus var. Bu orantıya göre bizim üç yüz dolayında milletvekilimiz olması lazım. Ama beş yüz elli iken daha altı yüze çıkarıyoruz. O elli milletvekilinin kamburu da bu milletin sırtına binecek. Yani hem güçlendiriyorum diyorsun, daha arttırıyorum sayıyı, paylaşımı, ortak aklı çoğaltıyorum ama öbür tarafta yasa yapma yetkilerini kendi eline alıyorsun. Ve dilediği zaman da o meclisi feshetme, yani yenilenebilir diyor. Orada kelime oyunları.
Yenilenebilir, feshetmek olmuyor mu? Sen yenileme kararı vermek demek Cumhurbaşkanı o meclisin faaliyetlerinin durdurulup yeniden seçime gidilmesidir. Yani bu bir fesih anlamı taşıyor aslında. Yani bu meclisi de bu hale getiriyorsun. Şimdi onun dışında yasamayı kendi eline geçiriyor. Yürütmeyi yine bizim millet olarak oy verdiğimiz partilerden en çok oy alan partinin genel başkanı başbakan, o partinin içerisindeki seçilmiş milletvekilleri de bakanlarımız oluyordu. Ve bunun adı Bakanlar Kurulu, Yürütme Kurulu. Yani yürütmeyi bunlar getiriyor, icraatı bunlar yapıyor. Şimdi diyor ki bundan sonra Bakanlar Kurulu yok. Yani Başbakan ve Bakanlar Kurulu olmayacak. Ne olacak? Cumhurbaşkanı kendisi dışarıdan seçilmemiş insanlardan kendi atayacağı kişileri e, burada şey yapacak. Bakanlar Kurulu göreviyle Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atacak. Kimi atacak belli de değil. İşte bizim bir komşumuz bir yine bir Türkiye Cumhuriyetlerden e, Aliyev ne yaptı? Getirdi karısını e, Cumhurbaşkanı baş yardımcısı yaptı. Biz kimin orada e, bakan, başbakan yardımcısı olduğunu bilmiyoruz. Bunlar seçilmiş, bizim seçtiğimiz, bizim tercih ettiğimiz insanlardan olmayacak. Yürütmeyi de bu kişiye veriyorsun Cumhurbaşkanına. Bir de bunun yanında yargı var. Yargıda da yüksek yargının, Anayasa Mahkemesi'nin ve Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu kendi hiyerarşisi içerisinde e, ile, onlar o mevki ve makamları seçerlerdi. Şimdi diyor ki bu son düzenlemeyle bunun yüzde seksen beşini ben seçeceğim. Ya bu padişahlık sisteminde bile hem Anayasa Mahkemesi'nin hem Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun üyelerini seçmek demek, yüksek yargıyı tamamen kendi eline geçirmek demek. Padişahlık sisteminde bile padişah devleti yönetir ama e, o ülkede kadılık makamı vardı. E, o geçmişteki İslam e, şeyine göre, adaletine göre, şeriat adaletine göre kadılar mahkeme görevini görüp adalet dağıtırlardı. Kadıları da Şeyhülislam atardı. Ama şimdi onları da ben seçeceğim diyor. Yani yasama, yürütme, yargı bir elde toplanacak. Ya hem kandırıldım diyor. Yani e, defalarca kandırıldım, kandırıldım. Beni orada kandırdılar, burada kandırdılar. E şimdi sen bu kadar kandırılmanın karşısında çıkacaksın. Bir de ben bu kadar yetkiyi ben alıyorum. Yani bunun adımı tek adam rejimine gitmektir. Demokratik parlamenter rejimden uzaklaşarak tek adam rejimine gitmektir. Tek adam rejimi olan ülkeler daima geri kalmış ülkelerdir. Çağdaş ülkelerde ortak akılla ülke yönetilir ve otokontrol sistemi vardır. Şimdi biz frensiz bir kamyon yaratıyoruz. Bu anayasada evet çıkarsa o frensiz kamyonun başına Cumhurbaşkanı'nı oturtacağız. Biz de millet olarak o kamyonun içine bineceğiz. Başlayacağız, Sabuncu belinden aşağı ineceğiz. O kamyon artık nereye gider, nereye toslar, nereye vurur onu bilmiyoruz. Ya da bu Cumhurbaşkanımızın ömrü fani, herkes bu dünyada fani. Yarın gitti başkası geldi. O başka yetkilerle kime verilecek bu yetkiler? Bu kadar yetki ya da bu yurt dışına gittiğinde yeri, geride kalan Cumhurbaşkanı yardımcısı Bu ülkeyi aynı yetkilerle yönetirken e, bir kandırılmış bir insanın, bakın işte yanında bu FETÖ darbesi öncesinde yaverleri, herkes onun FETÖ'cüler çıktı. Yine yanına sızmış birileri olamayabilir, olmayabilir mi? Yani olabilir bunlar, değil mi? Bunlar da yaşanabilir. Bu anlamda çok kötü bir gidişat var. Bir de bu anayasa teklifinin içerisinde bir konu var. Yani mahalli idarelerin yapılanması ile ilgili bir yetki. Bu mahalli idarelerin yapılanması ile ilgili yetki arkadaşlar şu anlama geliyor. Şimdi bir büyükşehir yasası çıkarttılar. O büyükşehir yasasının içinde köylerdeki muhtarlıklarımız tüzel kişiliklerdi. Onların gelir giderleriyle, köyün taşınmaz gelirleriyle giderlerini karşılarlar. Kimseye de ihtiyaçları olmazdı. Ama şimdi ne oluyor arkadaşlar? Bundan sonra o bir büyükşehir yasası geldi. Onları muhtarları sadece bin beş yüz lira maaş alan, köyün böyle bir takım haberlerini ilgili yerlere ulaştıran kişiler pozisyonuna dönüştürdüler. Yani onların tüzel kişiliklerini aldılar. Şimdi mahalli idarelerin yapılanmasıyla bu yetkileri eline geçirirse dilediği kaymakamlığı, dilediği belediyeyi, dilediği e, vilayeti kapatacak. Yani örnek veriyorum, Manisa'da şu anda on yedi ilçeden ben e, buradan on tanesi küçük ilçeler, Kırkağaç, işte Gördes, Demirci, Köprübaşı, e, Ahmetli, Sarıgöl gibi bu ilçeleri, Saruhanlı gibi ilçeleri kapattık. İşte Salihli gibi, Turgutlu gibi, Alay, e, burada Alaşehir gibi, merkezdeki bazı ilçeler gibi ilçeleri bıraktık. Ya da Ege bölgesinden Balıkesir, Manisa, Aydın gibi illeri kapattık, vilayetleri getirdik, İzmir eyaletine bağladık. Bunun bizde bu olmasında bir sakınca yok belki. Biz gideriz oralara. Ama sen bu yapılanmanın doğuda vilayetleri ben kaldırdım, orada bir eyalet sistemi kurdum özerk yapısıyla diye bir karar çıktığı zaman arkadaşlar bakın düşünün, o eyaletin içerisinde yaşayan insanlar üç yıl sonra, dört yıl sonra biz bağımsız bir Türk devleti, bağımsız bir devlet kurmak istiyoruz. Bununla ilgili plebissit dediğimiz halk oylaması sonucunda eğer biz bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ayrılmak istiyoruz derlerse biz Türk kanla, irfanla kurduğumuz bu cumhuriyetin misak-ı milli sınırları sandıktan çıkan bir oyla bu ülke bölünmüş olacak. Onun için çok tehlikeli bir durum var. Bir de e, mesela bu e, geçmişte bu ortak akılla ülkeyi yönetmenin bir takım riskleri var. bir Mart iki bin üç tes-, Irak, e, e, Irak tezkeresinde reddedildi. A K P'nin e, içerisindeki yüz dolayındaki milletvekilinin duyarlı davranmasıyla, C H P'lilerle birlikte davranmasıyla o bir Mart Irak tezkeresi reddedildi. Eğer reddedilmemiş olsaydı yaklaşık olarak seksen bin Amerikan askeri bizim güney sınırlarımız içerisinde konuşlanmış olacaktı. Onlar girdiği hiçbir ülkeden çıkmıyorlar. Adeta işgal ediyorlar o toprakları. Ne oldu? Reddedildi. Daha sonra da iyi ki reddedilmiş dendi. Bu ortak akılla yaptık bunu. Ama bu yetkileri sen bir kişiye verirsen şimdi, o böyle bir tezkerede bu eğer Cumhurbaşkanı olmuş olsaydı bu böyle olacaktı. Yine iki bin Onlu yıllarda bizim güney sınırımızdaki mayınlı arazilerimiz vardı. Bu mayınlı arazilerimizin e, İsrail hükümetine e, kırk dokuz yıllığına orasının verilmesiyle ilgili e, kanun teklifi e, meclisten geçti. Bunu başbakan, bakanlar onayladılar, meclis onayladı, Cumhurbaşkanı onayladı. En son Anayasa Mahkemesi reddetti. Bugüne kadar İsrail girdiği hiçbir ülkeden çıkmamış. Nitekim o şimdi Filistin topraklarında, orası adeta Filistinliler kendi topraklarında sığınmacı gibiler. Yani oralar İsrail'in oldu, Filistinliler sığınmacı gibi kaldı kendi topraklarında. Şimdi onlar bu mayınlı arazilerle ilgili işlerinde bir ah var. Yani birisi gelsin bunu yapalım. İsrail zaten şunu söylemiş. Geçmişte ben başbakanı ikna ettim, Bakanlar Kurulu'nu ikna edemedim. Bakanlar Kurulu'nu ikna ettim, meclisi ikna edemedim. Meclisi ikna ettim, Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanlığı ikna ettim. En son Anayasa Mahkemesi'ni ikna edemedim. Demek ki ortak akıl, otokontrol sistemiyle, bir fren sistemiyle bazen memleketin başına gelebilecek kötü hadiseler birden durabiliyor. Yani o yüzden otokontrol sistemine bu ülkede ortak akılla yönetmeye ihtiyacımız var. Bir kişiye bu kadar yetki vermenin ben bu ülkeyi bir takım tehlikelere götürebileceğini söylemek istiyorum. Bir de bunun içinde en önemli maddelerden yine bir tanesi daha şu madde. Diyor ki işte on sekiz yaşındaki gençlerle ilgili. Şimdi geçen iki bin on, on iki Eylül iki bin on referandumunda gençlerimize bir yetki verdiler. Yaş seçilme yaşı on, otuz yaştan yirmi beş yaşa indirildi. Ama o tarihten bu yana iki bin on bir ve iki bin on beş genel seçimleri geçti. Bu seçimlerde yirmi beş yaşla otuz yaş arasında bir tane milletvekili verilmedi. Yani genç milletvekili konulmadı. Sen şimdi on sekiz yaşındaki gence diyorsun ki sen milletvekili olacaksın. Ya ben yirmi yıldır milletvekili olmak için mücadele verdim. Yani bütün her yerde uzun yıllar ilçe başkanlığı yaptım, partime emek, ver, emek verdim. Yani bunu şunu söylemeye çalışıyorum. Öyle milletvekili kolay olunmuyor. Yani Anadolu'daki bir e, Ahmet amcanın çocuğu veya buradaki bir ayakkabıcının çocuğu on sekiz yaşına girdi ya da siz gençlerin e, hemen biz e, gideceğiz on sekiz yaşına girdik mi bizi milletvekili yapacaklar. Yok, öyle olmayacak. O kimin olacak? Kendi yandaşlarının çocuklarından orada e, yirmi beş otuz tane veya işte böyle elli tane milletvekilini yapacaklar. O milletvekili olan genç askerlikten muaf olacak ve e, bir dönem milletvekilliği yaptıktan sonra emekliliği geldiğinde de emekli milletvekili haklarına kavuşmuş olacak. Yani bu resmen böyle gençlere bir e, adeta eskiden düğünlere giderdik, bir elma şekeri olurdu. İçi zehir, dışı böyle bizi cezbeden kırmızı elma şekeri gibi bir şey. Bu anlamda ben bu referandumda Evet de bunlar isteniyor. Evet dersek bu ülkede bir kişi kazanacak ve bütün dokunulmazlıkları eline alacak. Partili bir cumhurbaşkanı olacak. Artık cumhurbaşkanı e, bu cumhuriyetin sigortasıdır. Onun tarafsızlığı ortadan kalkacak ve partili bir cumhurbaşkanı sıfatıyla hem yasamiye, yasaları çıkaracak, hem Türkiye'yi yönetecek yürütme kurulu olacak, hem yargıyı belirleyecek, hem de burada başkomutan olacak. Yani ordunun komutanı olacak. Ya bu kadar büyük yetkiler kimseye verilmez. Yani bu kadar yetkileri alan dünyada başka bir lider olmadı. Neden bu yetkiler bu kadar istendi? Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili ise bu konular, bu millet onu İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı yaptı. Onu milletvekili yaptı, parti genel başkanı yaptı, başbakan yaptı, cumhurbaşkanı yaptı. Şimdi tek başına ben bu ülkenin başına geçeceğim, bütün yetkileri elime istiyorum demenin bir anlamı yok bence. Yani herkes biraz sınırlar içerisinde kalmalı. Ben evet dersek bu ülkede bir kişi kazanacak ve evet dersek, şimdi anlattım bir buçuk yıldır ülkenin gündemi bu konularla ilgili yas, e, savsaklanarak geçirildi. Şimdi eğer bir evet çıkarsa bu burada yapılacak yedi sekiz bin tane uyum yasalarının çıkartılma süreci de hemen hemen iki üç yıl olacak. Yani biz iki bin on dokuza kadar da Türkiye az önce anlattığım sorunların hiçbir tanesini çözmekle ilgili değil, tamamı e, nedir? Uyum yasalarını çıkartmakla o meclis uğraşmış olacak. Ama hayır çıkarsa bu ülkede millet kazanacak, geleceğimiz kazanacak, çocuklarımız kazanacak. Hep birlikte bu ülkede kazanacağız. Onun için ben e, geçmişte Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, M H P'ye oy veren veya diğer partilere oy veren bütün vatandaşlarımıza saygı duyuyorum. Hiçbir partiye zaten hayırcılar, terörist diyorlar. Bunları ifade ettiler televizyonlarda çıktık. Çok ayıp bunlar. Yani hiç kimse terörist e, değildir. Hayır tercihini yapanlar da bu ülkenin vatandaşı. Evet, hepsine bizim başımızın üstünde yeri var. Zaten eğer e, hayırcılar teröristi, terörü andırıyorsa o zaman oy pusulasının üzerine neye hayır bastınız? Tek evet beyaz bir sayfa olsaydınız herkes getirip oraya veren verseydi, vermeyen vermeseydi. Nasıl bir demokrasi anlayışı bu? Sen istediğin gibi olanlar normal vatandaş, hayır isteyenler terörist. Yok öyle bir şey. Hepimiz bizim başımızın tacı. Şu anda on altı Nisan'a kadar birbirimizin evetçilerle hayırcılar rakibimiz olabiliriz ama on altı Nisan'dan sonra hepimiz yine kardeşçe bu ülkenin toprakları içerisinde yaşayacağız. Bu bir parti meselesi değil. Geçmişte Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, M H P'ye oy veren bütün arkadaşlarımız on altı Nisan'da iktidar ya da muhalefet partileri yaratmayacaklar. Ya bu parti iktidarına devam edilecek.
Ee, onun için bu seçimlerden sonra yine vatandaşlarımız gidip parti tercihlerini, lidere olan sevgileri gereği partinin politikalarını beğeniyorlarsa gidip yapabilirler. Ama o insanlar şimdi bu bir memleket meselesi. Onun için memleketimize sahip çıkmak hepimizin e, bizim sorumluluğu. Onun için bu ülkede e, bütün vatandaşlarımız mutlaka sandığa gitmeli. Yani bizim şu anda elli dokuz milyon e, dolayında vatandaşımız e, Türkiye'de oy kullanacak. E, Türkiye'de de Soma'da da yetmiş dokuz bin vatandaşımız e, oy kullanacak. Ben bütün vatandaşlarımızın gidip sandığa bu ülkenin kaderiyle ilgili bu oylamaya katılmasını, bu ülkenin geleceğine sahip çıkmasını, cumhuriyetimize, demokrasimize, vatanın bölünmez bütünlüğüne e, sahip çıkmasını herkesten diliyorum. Onun için hayır oyları on altı Nisan'da bu ülkenin e, hayırlı sonu hayırlı olacak diye düşünüyorum. Onun için bütün vatandaşlarımızdan hayır istiyorum.
E, peki efendim, çalışmalarınızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, ben e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabii beş dönem milletvekili adayı oldum. Manisa siyasetinde her yerde siyaset yaptım daha önceki yıllarda. Uzun yıllar Soma'da da ilçe başkanlığı, ilçe sekreterliği görevlerinde bulunduğum için Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Örgütü beni Manisa'nın tüm ilçelerinde sürekli görevlendiriyor. Ben bütün Manisa'nın ilçelerinde, dağında, taşında, köylerinde, kasabalarında, kahvelerinde, belediye ilan servislerinde, her yerde referandumda neden hayır dememiz gerektiğini bütün vatandaşlarımıza anlatıyorum. Şu ana kadar on ilçede çok aktif olarak sabah gidiyoruz, onda on birde ilçe örgütünün emrine giriyoruz. Onlar bizi nerede ne çalışma programı yaptıracaklarsa gidip hayırı bütün vatandaşlarımıza anlatmaya çalışıyoruz. Ee, önümüzde daha e, on altı Nisan'a kadar olan süre içerisinde geri kalan diğer ilçelerimizde de gün aşırı nöbetlerim var. Oralarda gidip aynı bu çalışmaları e, yürüteceğim. Manisa'da hayırlar dalga dalga büyüyor. Bütün Türkiye'de hayırlar dalga dalga büyüyor. Bu bir e, parti seçimi değil, bu bir memleket meselesi. Onun için hayırlar ülkemiz için hayırlı olacak. Ben de bugünlerde hep hayırlı işler için koşuyorum. İnşallah ülkemiz için hayırlı olacak diyorum.
Peki e, evet çıkarsa ülkemiz ne durumda olur? Hayır çıkarsa nasıl olur sizce?
Evet, bu ülkede bir evet çıkması halinde, işte az önce anlattım. Biz bir buçuk yıldır ya, yapay gündemle uğraşıyoruz. Şimdi bundan sonraki üç yılda e, bu e, bizim uyum, ana yeni çıkacak anayasaya uyum yasalarıyla uğraşacak bu meclis. Onun için çiftçilerimizin, esnaflarımızın, işsiz gençlerimizin hiçbir derdine da çare bulunmayacak.
Yani önümüzdeki süreç Türkiye'nin tamamen bir savsaklanma ve gerginliklerinden beslenen iktidarın kendi gerginliklerini daha da artırarak önümüzde seçilme, hazırlanma yılı olacak. Evet çıkarsa, ama rahat hayır çıkarsa bu ülkenin insanları rahat bir şekilde, aynen yine başbakanımız, bak, e, bakanlarımız görevlerinde duracaklar, mecliste iktidar partisi görevinde duracak. Bu ülkede her şey normal olacak. O zaman o mecliste bu ülkede üretimi ayağa kaldıracak, ekonomiyi düzeltecek, işsizliği azaltacak e, bir takım tedbirleri almak konusunda bir çalışma içerisinde olacak. Ülke rahat bir nefes alacak. Bu gerginlikler de sona ermiş olacak diye düşünüyorum.
Ee, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz efendim.
Ben bir tahmin vereyim size bu konularla ilgili.
Bilgileriniz için de. Tabii olur.
Ee, ben e, belki Manisa'nın birkaç ilçesinde evetler ön planda olabilir, birkaç ilçesinde. Ama Manisa'da en az şu anda on iki on üç ilçesinde hayırların yüzde elli beş dolayında ve ortalamanın da e, Manisa'da yüzde elli beş dolayında olacağını e, düşünüyorum. E, şu anda aldığımız bütün bilgilerde de büyük şehirlerde ve batıda, Ege bölgesinde, Akdeniz'de, Marmara'da, o bölgelerimizde hayırların yüzde altmışlara dayandığını gözlüyorum. Ama tabii İç Anadolu'daki ve Doğu Karadeniz'deki çıkacak o evetlerin ben büyük oranda o nüfus yoğunluğu nedeniyle, büyük şehirlerdeki alınacak hayırların fazlalığı nedeniyle ben e, Türkiye genelinde on altı Nisan akşamı hayırlı bir sonuç çıkacak, hayır olacak diyorum. O oranın da Türkiye genelinde yüzde elli beşler dolayında hayır olacağını, Manisa'nın yansıması olarak olacağını düşünüyorum. İnşallah böyle olur. Hayırlısı olur bu ülkemiz için. Yani e, umarım gençlerimiz e, geleceğimize hep birlikte sahip çıkmış oluruz diyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim bize verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun. Ben de, ben de sizlere bana böyle bir fırsat verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.